Allah'ım, bu şehri bana bağışladığın için, tekrar gelme şansı verdiğin için çok, çok teşekkür ederim.
Ver kardeşim ver, istemiyorum diyorum.
Ya sen zahmet etme abla, ben taşırım bunu hem de yarı fiyatına bak sana tenzilat da yapıyorum. Bu fiyata simit bile taşıtamazsın.
İstemiyorum diyorum, kendim taşı. Aa, hırsız var diyeceğim şimdi ama. İmdat!
Aman al o zaman kendin taşı, fıtık oldu hastanelerde sürün.
Aa, beddua ediyor bir de deliye bak. Sen sürün, sen fıtık ol. İpek, İpek, İpek! Gelmek için ölüp bittiği şu şehre bak. İnsanları bile vahşi.
Sen de gelmek istemiştin ama.
Benimki mecburiyetten.
Anne ne yapıyorsun?
Anlaşma anlaşmadır küçük hanım. Hani söz vermiştin? Ha? Hani hiç elimi bırakmayacaktın? Şuraya bak ya, cinnet gibi. Yürü. Doğruca Süthane'ye gideriz. Yarın sabah da erkenden okula gideriz. Bir gözüm gördü, bir gözüm görmedi. Bakalım ne menen bir yer. Hocalarınla da tanışırız. Ha, Şermin Hanım'la yarın randevum var saat 1'de. Allah vere bir aksilik çıkmasa da işi bağlasak. Yoksa ne yer ne içeriz.
Anneciğim ya, sen hiç yorma kendini, ben giderim.
Yorulmam ben. Yol bilmezsiniz bilmez. Hem baksana vahşi bu şehir. Hırlısı var, hırsızı var, bombacısı var, tinercisi var.
Anne lütfen ya, ben kendi başımın çaresine bakacak yaşa geldim. Okula da giderim tek başıma.
Katiyen olmaz. Yolları öğrendiğine kanaat getirene kadar 3-5 ay birlikte gidip geleceğiz.
Anne saçmalıyorsun, ne 3-5 ayı?
Sus! Anneler saçmalamaz, deliler saçmalar. Ay öğretemedim şunu sana. Bana bak, tepemin tasını attırma. Yol yakınken döneriz ona göre.
Anneciğim bırakır mısın? Yapış yapış oldu. Denize bakacağım.
E buradan da görünüyor kızım.
Anne.
Hadi anne.
Ay dur kızım, herkes iteliyor. Ay daraldım vallahi.
Hadi.
Ay bir dakika. Hadi gel.
Anne bunu da al.
Dur itmeyin, dur jeton.
Jeton.
Al. Dur itmeyin. Heh.
Pardon. Pardon. Pardon.
Ay.
Pardon. Dikkat et. Yavaş ya. Ah!
İpek, ay. İpek.
Anne!
İpek.
Anne! Anne!
İpek. Ay gitti. Gitti. Makinist yok mu makinist? Makinist yoksa kondüktör de mi yok? Kardeşim ne gülüyorsunuz? Bir yardım edin ne olur. Kızım kaldı dışarıda. Allah'ım İpek! Ay nerede bu şapşal ya? Kızım niye beklemezsin ki? Niye beklemezsin? Ay çıldıracağım ya.
Bana da bir tane var. Tamam, hadi sonra görüşürüz canım. Bye. Affedersin. Telefonunu kullanabilir miyim? Çok önemli lütfen. Tabii. Sağ ol, teşekkür ederim.
Telefonun nerede?
Abla da.
Nasıl abla da? İmdat! İmdat! Telefonunu çaldı kızımın! Kapı açın polis! İmdat! Telefonunu çaldı.
Dur bakalım.
Aa,
Ne oluyor ya?
Ver şunu bana.
Ayaküstü kandırdı kızımı.
Ya bir dakika.
Hırsız bu. Şikayetçiyim.
Ya bakın bir dakika. Aa, yanlış anlıyorsunuz.
Hırsız bu.
Ben kızınıza sordum alırken ayrıca annemi arıyorum. O yüzden aldım telefonu.
Ya öyledir.
Gel kızım.
Çok duyduk biz bunu numaraları.
Ya bakın. Aa, bakın. Aa, doğruyu söylüyorum.
Karakolda anlatırsın derdini. Yürü.
Ya bakın sordum kızınıza telefonu alırken sordum.
Yürü. Yürü.
Of.
Ay eyvahlar olsun, cebinde parası da yok.
Ay ya bulamazsak, ya gece sokaklarda kalırsa. Ay Allah korusun. Ay zavallı İpek.
Bana bak Mualla. Zaten sinirim burnumda. Şimdi vallahi senden çıkarım bütün deliliğimi.
Ay tamam abla kızma. Sen neredesin? Ben hemen geleyim yanına.
Otur oturduğun yerde. Adresi ezberlettim. Taksiyle gelirse verin parasını, ben gelince hallederim. Ha, yok şimdi bakacağım her yere. Bakacağım her yere dedim. Bulamazsam karakola gideceğim. Ha, gelirse haber verirse. Tamam mı? Ha tamam hadi. Ha.
Durun, geçemezsiniz.
İpek, İpek. Hadi. Aa. Bir dakika kardeşim. Bir dakika ya.
Geçemezsiniz hanımefendi.
Valiz benim valizim, niye bak?
Olduğunuz yerde kalın.
Ay. Kardeşim bir valizim gidiyor. Kızım nerede İpek?